Herkes buradan ha.
Yaklaşalım biraz daha.
Yaklaşmayın. Herkes.
Zaten bizi görüyoruz orada. Detaylı bir şekilde anlatacak kadar kısa böyle şimdi aslında şu anda buraya olasılıkla şu an Buradan bayağı bir Euro ve altta yapıların Bize lazım ama yeni yer lazım kazı yapabilmemiz için. Ve bu seralar engellemiyor. Tapulu arazi. Mesela pandemide
Yani sakladığı söylemediği bir şey değil.
pandemide mesela
Doğru bir şey değil.
Şu arka tarafta şunu bana çek. Beni çeksin. Kal orada. Yaşıyor burada. Üst üste bir yerleşim. Bütün Demre'yi kazmamız.
Myra'da en erken buluntumuz 2 sene önceden bulduk. Kalkolitik seramikler. 9,5 metre derinde sondajda kalkolitik seramikler çıktı. Dolayısıyla Myra'nın, Demre'nin, Çayazı'nın tarihi, Kekova'nın da tarihi oluyor bu tabii genel olarak baktığımız zaman. Kalkolitik döneme kadar indirdik. Bu da normal bir şey yani Tunç Çağı'nda Uluburun, Gelidonya Burnu gibi batıkların olduğu bir denizin kenarında hayat vardı elbette ama bunu bilimsel olarak kanıtları yoktu. Şimdi biz bu kazılarla, başka arkadaşlar da başka kentlerdeki kazılarla yeni yeni bulgulara ulaşıyoruz. Yani kazılarımız bu minvalde devam ediyor. Myra'da tiyatronun kazılarını neredeyse bitirdik ama artık onun ihale edilmesini bekliyoruz. Bölgenin en büyük tiyatrosu 11 bin kişilik tiyatro ve pür Roman bir tiyatro, bütün malzemesi elimizde olan. Malzemelerini de onardık. Şimdi bir ihale yaparak o tiyatroyu ayağa kaldırmak bizim için Myra açısından temel bir hedef oluyor. O arada orada bir zorluğumuz var. Tabii Demre çok kıymetli tarım topraklarının olduğu bir yer. Çok biliyorsunuz büyük ölçekte seracılık yapılıyor. Ama bu demektir ki antik kentin üstü tamamen dolu <laughs> seralarla. Biz orada yürüttüğümüz bir sene süren jeofizik çalışmalarında yer altını ölçtük. Bütün Demre'nin içini, yani yollar, sokaklar, seraların içi her yeri ölçtük. 4 metre ile 10 metre derinlik arasında değişen şekilde batmış, üstü düz Demre ama altında 4-10 metre değişen derinlikte bir antik kent yatıyor yani katman katman Bizans, Roma'sı, yani kalıntılar aşağıda. O bastığınız toprağın 9,5 metre altına kadar kalıntı var. Bunlar hani bir tür Pompei gibi bütün o alüvyonlar altında gömülmüş, korunarak bize kadar gelmiş. Çok iyi korunmuş yani gömüldüğü için. Son Neredeyse 1000 yıldır gömülü yani bütün bu kalıntılar. Bütün Demre aslında antik şehir yani altında yatıyor. 1,5-2 kilometre çapında büyük bir metropolis. Çünkü o tiyatro bile baktığın zaman 11 bin kişilik. Bu demektir ki bu tiyatronun ait olduğu kent ne kadar büyük bir metropol. Oradan anlayacaksınız onu. Zaten kaya mezarlarıyla klasik çağda en önemli kentlerden birisi biliyorsunuz. Dolayısıyla o kamulaştırma çalışmaları eğer yapılırsa biz de Myra'da bin yıllardır bize böyle hani sanki bilgi rezervi gibi paketlenmiş gönderilmiş gibi duran Myra'yı o zaman açabiliriz. Sadece tiyatro olmaz da o zaman diğer yapılarla beraber açmaya devam edeceğimizi hayal ediyoruz. Olursa bir gün. Olmazsa da önemli değil. Çünkü bu o zaman diyelim ki 150 yıl sonra, 250 yıl sonra ki torunlarımız kazacak. O zamana bir bilgiyi depolamış olarak sağlam göndermiş olacağız. Ha, bugün saat tabii biz çok merak ediyoruz, açmak da isteriz ama olmasa da önemli değil. Onu da geleceğe bir paket olarak gömülü, hazır, korunmuş paket olarak gönderebiliriz tabii.